Herkese merhaba. Bugünkü konumuz çalışan hayvanlar. Kendini evrenin lideri gören insan hem doğayı hem de yaşayan canlıları kullanmak için yine insan hariç hiç kimseden izin almaz. Hayvanlar insanların yaşamını kolaylaştırmak için her dönem kullanılmıştır. İtiraz kabul edilmeden yenir, sütü, derisi, yumurtası kullanılır. Yük hayvanı olarak ya da araç olarak kullanılır. Arama kurtarmada, kozmetikte, deneylerde, savaşlarda, evcilleştirilerek evlerde, öldürülerek kürklerde, haberleşmede ve daha birçok alanda hayvanı kendi yararına kullanır insan. Bunların çoğu çalışan hayvanlardır. Genellikle evcilleştirilmiş, insanlar tarafından bakılan ve belli görevleri yerine getirmek için eğitilmiş hayvanlardır. Bugünkü konumuzda hayvanların mesleklerine birkaç örnek var. Bunlardan ilki, madencilikte insan hayatını kurtarmak için bir dönem kendi hayatlarını feda eden kanarya kuşları var. Madencilik dünyanın en zor mesleklerinden biridir ve maden kazaları birçok insanın hayatını kaybetmesiyle sonuçlanır maalesef. Gökyüzünden ve hayatın akışından uzakta, karanlıkta ve birçok tehlikeyle karşı karşıyadır madenciler. Çökmeler, patlamalar, yangınlar, kokusuz, renksiz gazlar, karbon monoksit gibi tehlikeli gazlar ve hep risk altındadır çalışanları. Gaz dedektörlerinden önce kömür madenlerindeki kaçağı tespit etmek için bazı ilkel metotlar kullanılmış. Bunlardan biri de öncü madenci. Üzerinde ıslak battaniye ve başında yanan bir mumla öncü ilerler, hem dışarıda onu bekleyen arkadaşlarının kaderini hem de kendi kaderini belirlermiş. bin sekiz yüzlerin sonundan bin dokuz yüz altmış sekize kadar Britanya, Kanada, Amerika gibi ülkelerde Kanarya'da maden işçileriyle birlikte bu zor meslekte kullanılmış. Kendi de gaz tespitleri için deneyler yapan bir bilim insanı İskoç fizyolog John Haldane, ölümcül gazı tespit etmek için kanaryaları kullanmayı önerir. Solunum sistemiyle zararlı gazlara duyarlı bir yapıya sahip oldukları tespit edilen kanaryalar madenlerde öncü madenci olarak işe başlarlar. Çünkü gaz insandan önce kanaryayı etkileyecektir. Kullanılan öncü kanarya işe madenin havasını denetimle başlar. Madende dolaştırılan kanarya kafesi havayı denetler ve tehlikeli bir gaz durumunda ise ötmeyi keserek ya da bayılarak ya da ölerek alarm vermiş olur. Bu durum zehirlenme veya yaşanabilecek bir patlamanın habercisi olur, tahliye gerçekleşir ve geride sadece ölen bir kanarya kalır. Sonradan kanaryaların telef olmasını engellemek için bir alet icat edilir. Bu alet yardımıyla kanaryaların yeniden hayata dönmesi sağlanır. Kafesin içinde bayılan kanaryaya üzerindeki bağlı oksijen tüpüyle müdahale edilir.
bin dokuz yüz altmış sekizde madende görev yapmaları yasa dışı ilan edilir ve elektronik gaz dedektörleri kanaryaların yerini alır. Hayvanların tehlikeli koşullarda bir test malzemesi veya denek olması etik olmadığı için madencilikte kanarya devri kapanır. Fakat ne kadar teknoloji kullanılsa da insan için riskleriyle madencilik devam eder. Çalışan hayvanların örnekleri çok fazladır ama bunlardan birkaç tanesinden bahsedebiliriz. Mesela köpekler arama kurtarma, güvenlik, rehberlik, yardım gibi birçok alanda kullanılır. Birinci Dünya Savaşı'nda da sıhhiye olarak eğitilen yaklaşık yirmi bin köpeğin kullanıldığı düşünülür. Yaralı askerin yanına üzerinde taşıdığı tıbbi ekipmanla ulaşan bu görevliler sıhhiye köpek olarak adlandırılır. Aynı zamanda savaşlarda en çok kullanılan diğer bir hayvan da savaş filidir. Eski dönemlerde savaşlarda orduda yerlerini alan asker filler taşıyıcı olarak da kullanılırmış. Ama çalıştırılan hayvanların yetmişli yıllardaki sembolü ve özgürlük hikayesi çok dramatik bir sonla biten Fil Tyke'dan da bahsetmeden olmaz aslında. Amerika'da bir sirkte yirmi bir yıl boyunca ayağından zincirlenerek bağlanan ve gösteri yapmaya zorlanan, defalarca kaçma girişiminde bulunan Fil Tyke en sonunda bir gösteri sırasında bir görevliyi öldürerek, bazılarını yaralayarak özgürlüğüne doğru kaçar. Sokaklarda kovalanan ve seksen altı kez vurularak öldürülen Fil Tyke'ın özgürlük mücadelesi bu fotoğrafla son bulur. Ve bu fotoğrafla birlikte sirklerde zorla çalıştırılan hayvanların sembolü olur. Birçok ülkede sirklerde hayvan çalıştırılmasının sonunu getirir. Dünyaya iz bırakan fotoğraf hikayeleri videosuna da göz atarak Fil Tyke'ın özgürlük mücadelesini gözlerinde görebilirsiniz. Diğer bir örneğimiz Hindistan cevizi toplayıcıları yani maymunlar. altı ay ila iki yıl arasında eğitim gördükleri söylenen maymunlar okullarından mezun olduklarında satılarak işbaşı yaparlar. İnsanın ulaşamadığı noktalara kolayca çıkan ve Hindistan cevizinin olgunluk seviyesini de karpuz gibi vurarak anlayan bu maymunlar evcilleştirilerek çalıştırılan işçilerdendir. Gemilerde çalıştırılan ve mürettebattan biri sayılan gemikedisi işçisi görevi gereği doğasını burada sürdürür. Kemirgenleri temizleyerek mesleğini icra eder. Kimine göre hayvan köleliği ve hak ihlali, kimine göre ise hayatın devamlılığında mecburi kullanım. Eziyet etmeden, öldürmeden ve yaşam alanlarına saygı duyarak hepimizin ortak dünyası olduğunu kabullenmek dileğiyle. Yeni konularda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.